Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün lan bu ayarlar ne? Arkadaşlar çok özür diliyorum sizden. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere parkur yapacağız. Çünkü niye olmasın derken oyun yine kasmaya başlıyor. Yediğimiz drop'a bak. Yok baba, böyle bir drop yemek. Yani ben yetti galiba. Bu arada bu da 8'e. Fancy'de oynamıyoruz tabii ki de. Fast. Adet yok. Eh, eh, eh. <laughs> Tamam. Parkur gördüğünüz gibi sağda da var zaten. Şimdi hemen hiç bekletmeden girelim. Yana geç. Aa. Yana geçilmiyordur büyük ihtimalle. Hemen dostlar görüyorsunuz. Bam bam bam. Hop dur hop. Bam. Bu arada geri opsiyonelli. Aşağı düşersek diye. Bu parkurda aşağı düşmem ben. Aşağı düşürürüm. Hatta. Hop hop hop. Hop bam. Hop hop hop. O. Bu niye böyle oldu şimdi? Ya Allah'ım yarabbim. Lan altta bir de şey var. Neydi? Timer var. Benim ne haberim yok? Neyse baba, yine bir araya girdik. Ohoy! Oğlum orayı yapmaya gerek yokmuş ki o zaman ben direkt oraya geçtim. Hop hop hop. Bir. Oh. Bro taklaya geldik sanki ya. Oranın da atlanmaz ki. Dur dur. Şu anda çözmeye çalışıyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu nasıl yapabilirim size? Arkadaşlar. Ha tamam. Hop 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 hop. Ah! Yetti ama gari.
İzleyin izleyin. Pam. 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 Abi lan geçe lan niye? Niye lan niye yetti galiba. Bugün ben sınanıyorum galiba arkadaşlar. Ben harbiden bugün sınanıyorum. Okey. Dur dur. Burada. Oh. Ben bugün harbiden sınanıyorum bu arada. Bugün millet benim bir sabrımı sınıyor bu oyunlar özellikle. Sabrımı feci sınıyor. Sınıyor. Oradan oraya değil büyük ihtimalle. Nereden geçeceğimi de bilmem ki. Bu karşıya atlayacağım. Ha tamam. Buradan çıktık. Yes sir. Okey. Hop papa. Bulup pam. Bulup pam pam. İzle izle izle. Hop. Oy. <laughs> Gördünüz mü? Ters atladım. Bu arada bu ne? Aa, bunu istiyorum. Neyse baba, beni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Sadece parkuruma odaklandım. Şu anda çok takatuka şakşuka. Oy. Baba ben neyim ya? Ben neyim ya? Ben neyim ya bu arada? Bu arada bir tık bir tık bir tık bir tık tık sıkıntı. Dünyanın en yok. Bunun burayla bir alakası yok galiba. Mı? Var mı? Yok mu? Var mı? Var da olabilir. Hoppa. Tamam. Ondan net buraya. Buradan nereye? Buradan buraya. Ee, eh, eh. Allah'ım şu bambularda demir parmaklıkların olduğu parkurlardan hiç haz etmiyorum ya.
O parkurlar var ya, evlat olsalar sevilmezler valla. O kadar diyor. Burada ya abi bak ya abi bu ya ne ya? Başka koyacak bir şey mi bulamadınız kardeşim? Normal bloklar yetmiyor mu ya? Bu ne ya? Normal bloklar yetmiyor mu kardeşim? Yapılmıyor işte. Bak geçilmiyor baba, bu geçilmiyor yani. Ben bunu yapamıyorum. Ben bunu alıyorum, video oluyor 100 dakika sonra ne oluyor? Video şu an Allah bilir kaç dakika. Evet arkadaşlar, yani birazcık uğraştım ve geçtim. Chat zaten bomboş. Oyunda ölme diye bir şey yok. Girelim buradan. Yani ben bir şey demek istemiyorum artık. Okey, geçtik burayı da. Burayı da geçtik. Şimdi devam edelim. Tat tat. Bak hemen hemen ben moral bozuyorum yani, görüyor musunuz kardeşim? Bu yüzden ben sevmiyorum ya böyle de geçiş butonu yedim galiba. Red buton. Ha, o kapı, okey. Ayrıl. Dur. Hemen parkur yapmalık bir yer. Buraya girersem bir daha çıkamam. Burada hiçbir şey yok. Bu arada bu daraltıdan birazcık bağırabilirim. Hava 5000 derece. Ve hararet levelim 1500. Okey. Oradan oraya atlamaya çalıştım ama olmaz yani, bilirsiniz. Bir kerecik olsa ne olur? Bakın kollarım ağrıyor, sol kolum ağrıyor mesela şu an. Neden? Az önceki yer üstüne üstlük o dropper videolarını ben daha tabii ki size anlatmadım. Bu dropper şeyi babu. İndirdim bir tane. Yazıyor işte dünyanın en kolay dropper'ı. Okey. İndirdim, 10 bölünmüş. İlk öncelikle bak 1. Bölüm sıralaması yok. 2. Şey yok. Şey.
Buradan oraya. Heh. İlk öncelikle level düzeni yok. Yani sizi bir menüye başlatıp böyle şey yaptırtmıyor. Hemen yok hani birinci oda, ikinci oda falan, yani böyle bir şey yok. Ondan sonra bir de ya hayvan gibi zor. Yani geçilmiyor. Sular kıl kıl yerlerde. Ondan sonra bir tane renkli dropper'a girdim baba. Slime'a basıyorum. Slime'a basınca ölüyorum, sonra bir baktım. Yani iki bölüm geçebilmişim. Video olmuş 15 dakika. Sonra onu sildim, bir tane daha indirdim. Dünya Impossible Dropper yazıyordu. Zor falan. Neyse baba indirdim. Sürümde 1.12.2, 1.12.2'den zaten bir hayır gelmeyeceğini herkes biliyordur artık. Mod dışında yani haritaları, mapleri falan çok kötü olan bir sürüm. Buna girdim. İlk bölümü geçtim işte. İkinci bölüme bir geldik. Su kapanıyor. Suyun üstü böyle kapanıyor suya atlayınca. Başka aradım lan yok. En son şeye basmaya çalışıyordum. O dropper'ı bitirince biliyorsunuz bir butona basmanız gerekiyor. O butona düşerken basmaya çalışıyorum. Onu da basamıyorum. Yani su yok. Ortada su yok. Bu arada bunu da yapamadım bir türlü. Ondan dolayısıyla birazcık gerginim. Bir de bu bambulu bölüm çıktı karşıma. Allah'ın belası yer. Hani kıl kıl şeyler yapmışlar. Şey yapmamızı bekliyorlar. Şimdi gerçekten bir şey diyeceğim ha. Harbi diyorum, videoyu kapatacağım, gideceğim. Videomuz bu arada 11 dakika falan oldu. Birazdan da hatta 10 dakikadır büyük ihtimalle. 10 dakika. Şurayı da geçersem kapatacağım videoyu. Merak etmeyin. Okey. Burayı da yaptık. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Çok sakinim. Ve hop hop hop. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadarlık olsun. Çünkü artık yani hakikaten diyorum yetti. O zaman sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.